Elif niye böyle erkenden yattı kızım? İftarını edince otururdu bizimle namaza kadar.
Yatmadı anne, ödevi varmış, onu yetiştiriyor odasında.
Ya torunlar masada olmayınca sofranın bir yanı eksik kalıyor. Öyle mi hanım?
Kalıyor ya, kalmaz mı? Allah yokluklarını göstermesin. Cümlenin evlatlarıyla beraber hayırlı ömür nasip etsin.
Amin, amin. Emre ilk kez bu sahurda kalkmadı değil mi?
Evet baba, pek hevesli maşallah. Başından beri her sahura kalktı. Bugün nasıl uyanmadı hayret.
Yatmadan önce ablasıyla oyun oynuyorlardı. Fark etmedi ama çok yoruldu sanırım.
Ee Ahmet, bayrama da bir şey kalmadı. Ben yarın bir çarşıya ineyim. Şekerdi, çikolatayı da alayım. Kolonya şişelerimizi doldurtayım.
Baba sen hiç uğraşma. Ben çocukları bayramlık almaya götüreceğim. O gün hepsini birden halledeyim.
Aa, ya bayramlığı sen al ya şekeri. İkisini birden alma elimden.
Sen yorulma diye diyorum baba.
Yorulmam oğlum ben. Severek yapıyorum böyle adetleri. Çocukları bayramlığa sen götür. Tamam. Babalarıyla gitsinler, güzel. Ama diğer kısmı ben halledeyim.
Peki baba.
Biz de gelinimle baklava açacağız, sarma saracağız.
Oh oh, çok şükür. Oo, ezan vakti geldi bile. Haydi Ahmet, camiye gecikmeyelim oğlum.
Tamam baba.
Asım Bey, duydun mu? Perdeci Reşat'ın oğlu işten çıkmış.
Hayırlısı olsun. Hastalığı filan yoktur inşallah.
Yok yok, haytalık peşindeymiş çocuk. İşe güce pek gidip gelmiyormuş. Günahı boynuna ama eve de doğru düzgün uğramıyormuş. Mübarek Ramazan'da.
Doğru diyorsun Haşim. Mübarek Ramazan'da bu yaptığın doğru olmaz.
Yaptım mı? Ne yaptım canım ben?
Boş ver. Günah boynuna dedin. Bitti gitti. Bunu daha sağda solda dillendirmeye gerek yok. Gıybete girer.
Olur mu canım? Sen benim dostumsun. Sana anlatıyorum işte sohbet babında.
Kusura bakma Haşim. Ben pek hoşlanmam böyle sohbetlerden. Arkadaş olarak sana da tavsiyem bu tür sohbetlere girmemen. Ayeti kerimede hakkında bilgi sahibi olmadığın bir şeyin ardına düşme. Çünkü kulak, göz ve kalpten her biri bundan sorumludur buyurulmuştur.
Doğru diyorsun Asım. Neyse, ben buradan ayrılıyorum. Öğle namazında görüşürüz inşallah.
İnşallah Haşim, haydi selametle.
Bu Haşim amca da hep böyle baba. O öyle yapmış, bu böyle yapmış.
Bak şimdi de bu senin yaptığın yanlış oğlum. Az önce onu uyardım. Şimdi aynını sen yapıyorsun. Bir kimsenin arkasından atıp tutmak hem ayıp hem de günah. Yapmayın şunu.
Doğru diyorsun baba. Boş bulundum, kusura bakma.
Oo, evde hazırlıklar başlamış bile.
Başladı tabii ya. Bayrama ne kaldı şunun şurasında? Vakitlice tamamlayalım hazırlıklarımızı Allah'ın izniyle.
E biz de tutalım bir işin ucundan o halde.
Yok yok bey, sen doğru çarşıya. Alınacakları al, kolonyaları doldurt.
Peki peki, ayak bağı olma diyorsun yani.
Aşk olsun, iş bölümü yapıyorum. Ahmet, sen Emre'yi bugün dükkana götürür müsün?
Tabii anne.
Tamam, bugün telaşemiz bol. Dedesi de çarşıda olacak. Burada bir başına heba olmasın yavrucak. Betül'ü de Esra'ya emanet ederiz bir iki saatlik.
Tamam anne. Nasıl uygunsa.
Nasılsın Ahmet?
Çok şükür, sen?
Ha ha ha. Gördün mü? Alıştın sonunda bana. Sen de benim hatırımı sorar oldun.
Ee, ne yapalım? Senden kaçış yok.
Emre, sen misin?
Benim.
Nereye böyle?
Dükkana gidiyoruz babamla. Bugün ona çıraklık yapacağım.
Ha, çırak demişken Ahmet. Bekir abi var ya caddedeki pastaneci. Onun çırak sipariş teslimine diye çıkıp sağda solda dolanıyormuş.
Hoppala. Bize ne canım bunlardan?
Ya sorma. Fırıncı da bütün servis arabalarını yenilemiş. Kesin bir numara var o adamda. Nereden bulacak yoksa o kadar parayı da arabaları yenileyecek?
Yahu navigasyon sus, günaha sokma adamı, tövbe tövbe.
Ama Ahmet daha geçen gün seninle sohbet ederken demedi mi bu adam işler kesat diye? Nasıl değiştirdi bunca arabayı?
Tövbe estağfurullah. Yanlış yol tarifi bitti, densiz konuşmaları bitti, şimdi de dedikoduya, gıybete başladı. Şart olsun bayramdan sonra sanayiye gidip söktüreceğim bu cihazı.
Ne güzel anlatıyordu baba. Niye kızdın?
Aman diyeyim oğlum. Amanı bilir misin sen amanı? Amanı bilirsen aman oğlum.
Neden baba?
Bak oğlum, bugün ben de boş bulundum, dedene mahcup oldum zaten namazdan gelirken. Sen sen ol, dedikodudan, gıybetten uzak dur.
O ne demek ki baba?
Bir kimsenin arkasından ayıbını konuşmaya ya da onun hakkında kötü konuşmaya gıybet denir. Toplumumuzda çok ayıp karşılanır. Dinimizde de yeri yoktur.
Nasıl yani?
Şimdi diyelim ki sen arkadaşın Ömer'in bisiklete binmekten korktuğunu öğrendin. Bunu gidip Ömer korkakmış, bisiklete bile binemiyormuş şeklinde sağda solda anlatırsan bu dedikodu olur. Hoş karşılanmaz.
Anladım.
Bir kimsenin arkasından konuşmak, onun bir sırrını, özel bir durumunu başkalarına anlatmak, bu gibi şeyleri asla yapma oğlum.
Anladım baba. Kimsenin özel durumunu anlatmam başkasına.
Aferin sana. Ama diyelim ki bir arkadaşının bisikleti kırıldı. Sonra da suç Ömer'in üstüne kaldı. Herkes dedi ki Ömer kırdı. Oysa ki Ömer'in kırmadığını sen biliyorsun. Gözünle gördün onun kırmadığını. O zaman bunu anlatmanda bir sakınca yok.
Hmm. Bazen anlatıp bazen anlatamıyorum.
Bak şöyle düşün. Bir kişi haksızlığa uğrarsa sen bu haksızlığı ortadan kaldırmak için yaşananları herkese anlatabilirsin. Başkalarından yardım almak adına bunu herkesle paylaşabilirsin.
Anladım.
Esra'cığım, bayram hazırlıkları ne durumda?
Dün temizliği bitirdim abla.
Eline sağlık. Biz de annemle sabah iki koldan giriştik. Bitti temizlik çok şükür. Biz şimdi sarma saracağız, baklava açacağız da. İşin yoksa bir iki saatliğine Betül'e bakabilir misin?
Tabii ablacığım, memnuniyetle.
Tamam o halde. Müsait olunca gel bize. Hem senin ikramlıklarını da yapmış oluruz.
Olur mu abla, ne gerek var? Ben yarın yapacağım o işleri.
Bırakma yarına işte. Gel birlikte yaparız, aradan çıkar.
Peki abla, hemen geliyorum.
Peygamber Efendimiz, gıybet bir kardeşini onun hoşlanmadığı bir sıfat ile vasıflandırmaktır buyurmuştur oğlum.
Yani sevmediğim bir şeyi söylemek mi?
Evet oğlum. Efendimizin bu sözü üzerine kendisine kardeşimde söylediğim bu sıfat bulunuyorsa diye sorulunca Efendimiz söylediğin sıfat eğer kardeşinde bulunuyorsa gıybet etmiş olursun. Bulunmuyorsa iftira diye buyurmuştur.
Anladım baba. Mesela diyelim ki ben Ömer çok yalancı biri dedim.
Evet.
Ömer eğer gerçekten yalancıysa ben gıybet etmiş olurum.
Aferin. Ama gerçekten yalancı değilse?
O zaman da ona iftira atmış olurum.
Aferin sana. İşte tam olarak böyle oğlum.
Maşallah valla zehir gibisin Emre. Anında kaptın mevzuyu. Yaşar abinin oğlu Nadir olsa iki saat anlamazdı. Kırk tane örnek ver gene anlamaz o çocuk.
Bak hala dedikodu yapıyor bak. Bak şu ahlaksız navigasyona bak.
Davul sesiyle uyanıp sahura, çok şükür kavuştuk Ramazan'a. Minarede mahya, sofralarda hurma, çok şükür darısı bayrama. Ailece bir telaş, hazırlıklar canhıraş, sık dişini az kaldı iftara. Herkesle ol arkadaş, kucak aç ve de paylaş, mutluluk yayılsın dünyaya. Ramazan'da mutlugiller, mutlugiller Ramazan'da, Ramazan'da mutlugiller, Ramazan'da.